Merhaba arkadaşlar, bugün hakem olma simülatörü oynuyoruz. Bu ikinci bölümümüz. Direkt videoyu başlattım. Bu takım nasıl okunuyor? Yanımda Görkem abi var bu arada. Görkem abi bir fikrin var mı? Macclesfield.
Macclesfield falan olabilir ya. Macclesfield.
İkinci İngiltere üçüncü ligdeyiz. O yüzden takım isimleri böyle şu an. Ee, bize bir güzel bir şike teklifi sundular. elli bin dolar veririz biz kazanırsak eğer diyor. Kabul ettik. Direkt. Yani bunun tartışacak bir şey yok. Bakalım haberlerde ne var?
Ahlaksız bir teklif aldım. Ve ben o teklife gittim.
<laughs> Neymiş lan? Hakem oyuncuyla kaba şekilde konuşurken kamera... Oha bizi yakalamış. Kamera. <laughs> Kaba şekilde konuşurken.
Ama yeter ha.
Bugünkü maçta ona karşı oyuncu saygısız sergiledi. Bir oyuncu hakemin avşaklığını açıklamadı. Siktir lan.
İlk şeyimizde de yakalanmayalım. Bu ne şanssızlıktır ya.
Maçtan sonra da ödül almışız bu arada.
Ne ödülü? Yılın oçu ödülü mü? Ne, ne ödülü bu?
Yılın koçu abi. Sen rahat olsana. Paramız sıfır dolar bu arada.
Ha, Ali Koç.
Evet, Yorkshire'la benim kendi takımım Macclesfield yapıyor. Haydi inşallah. Hadi beyler.
Yok ki.
Faul mü?
Faul tabii, faul faul sarı.
On Aga faulü biz yaptık. Ama ben yeşilleri yok say.
Yoksa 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 yoksa.
<laughs> Lan! Aa, bunlar git abi gidiyorlar gidiyorlar abi. <laughs> Martin, Blake, aga offside offside yok. Ya amına koyayım beyler ama ya.
Offside.
Hacı Wright, Hacı Wright. Aa, bravo Madison. Bravo oğlum.
Var vara git.
Ben golü iptal ederim.
Offside offside.
Bence gol değildi zaten.
Offside. Faul, faul artı sarı.
Aga sarı kart, tarafsız konuşma yapalım. En azından orada sıçmayalım. Yakalanıyoruz sonra kameralara. Bu arada ortalamamız, puanımız dört nokta üç. Acaba gerçekten gol değil miydi abi o ya?
beş üzerinden mi bu arada bu?
Aynen. beş üzerinden.
E, çok iyi. Offside vardı orada, ben gördüm zaten. Rahat ol.
Ee, arttı bir dakika.
Aha, iki dakika uzat.
Bizim Ö- Vallahi beş dakika uzatacağım atamazsak gol. Gelme gelme. Hadi oğlum ya Martin bir şey yap ya. Ronaldo benim hadi. Oho. Bizim stoper hattına bak bir kişi var abi. Howard verdi Gibson. Gibson hadi oğlum. Gibson verdi Bond. Bond. Bond ver lan pası içeriye. Allah belanı versin.
Ama beyler sizin de hiç gol atacağınız yok yani. Şike mike istiyorsunuz da.
Hadi biz yapalım şikeyi yapalım da kardeşim ya. Ne oldu yine amına koyayım.
Kırmızı.
Şimdi tek. Abi ne diyorsun?
Sözlü uyarıda devam. Lan yok lan yok.
Vallahi kırmızıyı verdim aga.
Aa.
Ben şikemi tam yaparım. Puanlamamız kaça düşecek? Sarı kart da hakkı.
Sen harbi bokunu çıkardın. Sen harbi bokunu çıkardın.
Ananı sikeyim. Puanı gördün mü?
İkiye düştü oğlum. Çok iyi gidiyorduk, ne güzel.
Lan bir de gol yiyorduk ya. Oğlum penaltı falan çalamıyor muyuz tersten bir yerlerden ya? Ha, gol atamazsak bir daha şike mike yapmam. Artı beş. Oğlum hadi hadi.
Kırmızı. Zaten sıçtın.
Aynen öyle. Acaba kendi atılma falan var mı? Yoktur ya. Topu da mavilere verelim aga. Bizim çocuklara. <laughs> Ya puanlama.
Ne, ne düşebilir ki? İkiden daha az ne olabilir ki? Bir olur en fazla yani.
Bir var abi. Aha. Aha. Yuh ya. Yuh ya. Bir tane gol atamadılar amına koyayım ya.
Bak. Offside ne? Gol biraz yanlış.
Offside yokmuş abi.
Ama biraz yanlış kanka. Kabul edilebilirmiş.
Nasıl kabul edilebilir amına koyayım? Dakikayı da çok fazla verdik. Verdik. Ben bugünkü maçta net bir gole izin vermediniz. Aa, bu kanalın arkasında mantık paylaşabilir misiniz? Ananı sikeyim. Kendi taşıması gol atmadan önce özellikle ilk bakışta belli olmayan offside pozisyonu olmak üzere İlerli hocam var. İkinci oyunun halini sağlamak için şu anda mevcut olan birden dayakların taşıma olabileceğini anlıyorum ama kendi olarak bizim yok aga soldakine basarım. Biraz itibar ve abone kaybetmişiz. Lan. Hem merhaba.
Hmm, merhaba.
Marco Okan değil mi? Küçük sohbetimizi dört gözle bekliyordum. Marco kimsin lan? Evet, bu ne hakkında? Ne oluyor lan? Bu hakkında Okan Ateş fırsatları onlara açık olun sürece yeteneğim var. Bu şu oğlum yeteneği taklidini sen dersin. Ya yavşak. Gol atamıyorsunuz ki. Tarafsız evet ama fırsatlara karşı kötü açık olmaya adil ödüllendirmez. Zaten gencimiz güvence altına almak için kurallara eğmemiz gerekiyor. Tamam. Sana aga şu Google çeviri yapmış ibneler ya. Kuralları bükme diyor. Tamam oyun seksen dokuz cent de yani bu kadar da kötü yapmayalım mı aga? Hadi para. elli bin doları versenize lan. Ben yani siz bizi dinleyin. Paranızı alın diyor. Reddetmek kendi sonuçlarını doğurabilir. Bir de ufaktan tehditteydik abi.
Oyunu güzel yapmışlar ya bu arada.
Zor bir oyun değil bu arada. Çok da kolay gözüküyor.
Kolay kolay. Hakemin kararı oyuncu için Messi bakalım net olmayan bir karar aldı ve bunu bile bana açıklamadı. Bir oyuncu maçtan sonra hakemin destek konusunda hayal kırıklığını ifade ederek dert yandı. Tüh ya, öyle mi oldu?
Biz neler neler gördük. Boşver.
Biz şike yaptık diye yine de paramızı almışız desem sana. Abi.
Yeterli. Hemen götümüz kalksın. elli binlik ne var orada? Bin takipçim var. Alalım hemen.
Araba alayım onun yarın elli bine. Ne dedin o işi? Güçlü Alman sedanı yapıştırdım aga.
Olur.
Keşke ev alsa ay beş yüz bin bisiklet evi. Ayakkabı, iş kıyafeti, televizyon, konsol, telefon her şeyi alın amına koyayım. Oğlum bir dakika, biz az önce bu Mansfield'ın maçını yönetmedik mi? Ha, bunun da bu üniversitesi değil mi abi? Bu takımı tanıyoruz zaten gerçekten.
Hı hı. Bir de aynı takım değil ya.
Değil değil.
Diğeri Macclesfield'tı.
Charles. Aa evet. En azından kale isabetli şut çekiyorlar amına koyayım. Top için yapılan kavgada rakibin bacağına vurdu. Uyarı ya. Bu kadar erken kart veremem aga kimseye. Mansfield'a topu veririz. Smith. Verdi Ronald. Holt. Reynolds. Charles. Çok güzel pasajlar. Charles. Charles ne yapıyorsun amına koyayım ya? King. Joshua King. King karşı karşıya. Kaleciye. Davis bıraktı yanlışlıkla Ronald'a. Ronald. Kontra atak. Charles. Holt. D. Holt. Charles. Amına koyayım offside'dı zaten. Artı ikimizi verelim. Ya oyun ama oha gol oldu lan. Bravo. Bravo King. Ya abi bu arada oyun çok şey ama ya. Yani bir yere kadar sanki. Ama oyun hikayeli olduğunu söylüyor.
on beş dakikadan fazla oynamam.
Efendim?
on beş dakikadan fazla oynamam.
Ya yarım saat oynanır bu oyun tek oturuşta. Belki bir saat. O da ama mesela Premier Lig'e çıktığında abi oyuncular falan isim olarak şey oluyor. Aynıları oluyor. Ronald kafasını King'in yüzüne yakın şekilde dirseğiyle önde olarak bir kafa mücadelesine dikkat girer.
Anladım.
Tamam, sarı kart bu ya. Topu da Mansfield'a verelim aga. Puanımız beş.
Sarılar ezer bunları demek oluyor bu ya. Charles. Charles. Oğlum ne oluyor bunun arkada başkası faul yaptı ya. Ya bu rakibin üzerine atladı ne demek amına koyayım ya.
<laughs>
Oğlum siz konuşmamı da yaparım aga. Adamlar gol atacaktı, sarı kart için maç durdu amına koyayım. Tersten. Aa offside lan bu. Aa, atamıyorlar ki amına koyayım.
Okan beş puansın lan.
King gol kaçırdı he. Biz de birileriyiz he. Fırat Aydınus'un bir iki tık üstüyüm. Buruk. Carter, Buruk. Buna koyayım eşekleri sizi. Aga King bir tane daha koydu. Lan Vardan golü izleyemedim lan. Puanım düştü amına koyayım Vardan golü izleyemedim diye. Nasıl oldu abi ya? Abi ya. Vardan golü izleyecektim ya. Offside'dan gol olmuş. <laughs>
Tahmin ettim ya. Ama bir şey değiştirmedi.
Hakem oyuncu kaçı. Ya ne oluyor? Ben aga kimseye kaba konuşmadım bu sefer ya. Mesela ben kaç maç oynayacağım bu ligde? Oldum attı galiba topu dışarıya. Haydi şanlı kartalım. Fener Cook. Fener'e cimboma koyalım. Gibson. Ne oluyor oğlum? Penaltı lan burada foul varsa. Oğlum penaltı da yok galiba oyunda. Top kaçırı süreçten ise Gibson. Aga hemen bir sarı kartını al oğlum. Vallahi penaltı da var oyunda. Allah Allah. dört nokta üç başlattı oyunu. Demek ki bir yanlış bir kararla verdim az önce. Mesela bu hatalı gole sıfır nokta üç puan şey yaptı ya. Oha mı? Böyle gol mü olur lan? Ama normalde oynuyoruz. Zorda oynamak lazımmış herhalde. Mantıken.
Offside mı lan?
Ben de onu yok tertemiz.
Offside yok ya.
Oğlum niye puan puanım düştü o zaman <laughs> bakayım ya. Al abim sarı kartını siktir git. Cook, Baker. Bu Baker fena topçu. Top gelirse fena topçu. Antrenör baş hakemi aktif bir şekilde. Lan baş hakem benim amına koyayım. Sarı.
Şöyle yine artı ikimizi alalım aga. üç yüz kişi izliyormuş Lig üç. Gayet iyi sayı bu arada. Gibson. Gibson kaybetti Anderson. Anderson verdi Jackson. Nicola Jackson. O da kaybediyor. Jackson rakibine dirsek attı. Sarısı var. İkinci sarıyla uğurluyoruz. Amına koyayım. Adamlar on kişi kaldı. Maç iki sıfır gerideler. Burada taraftar bana sövüyor galiba Görkem abi.
Hiçbir şey olmaz.
Yönetim istifa diye bağırıyorlar. Ya da bilemedim şimdi. Şey de var abi oyunda. T F F ol- oluyorsun. Hakem atıyorsun istediğin maçlara. Leighton Hunter'ı R iki Lewis tek sonrasını tutması. Tamam aga, sarı kartını al. Carter. Walker. İki takım da maçı bitirmeye çalışıyor galiba ya. Dördüncü hakeme karşı açılıcı bir jest yapıyor, saygısızlık gösteriyor. Aga siktir git ya. Biraderim lütfen git ya. Al ikinci sarını da siktir git ya. Nelere bak ya abi. Walker. Walker. İçeri çevirdi. Carter. Oğlum ne yapıyorsunuz amına koyayım? Bu go offside lan bu gol. Aga izliyor musun?
Bakıyorum şu an.
Şurada bir yerde offside olacak. James. Tamam. Bu temiz.
Offside yok.
Walker. Walker gidiyor.
Offside yok.
Bu temiz. Doğru mudur? Bu offside.
Offside. Evet.
Bana da öyle geldi. Artı üç verdim ya. Çok kırmızı çıktı burada amına koyayım. Carter. Ha, bitti. Ha. Offside'dan gol atılmış yine amına koyayım bir yerlerde. İlk gol öyleymiş. Bugünkü takımlar birini baş antrenörü sahadan u- uğurlama kararı aldınız. Bu emrini açıklayabilir misiniz? Baş antrenörün sahadan çıkarılma kararı yedek kulübesi aranmış kalan tekrardan yerler, ihlaller nedeniyle alındı. Ben sonra ama tamam aga biz hep solda sol alttakiler daha mantıklı oluyor ya. Bakalım haberlerde ne var. Hakem takımından benim baş antrenörü oyundan attı. Çok büyük bir hata oldu. Bugün sahada gönderilen baş antrenörü basın toplantısında belirtti ya. Siktir git. Evde kırmızı sarı kartla unutacak kadar güzel mi? Hafif seyahate çıkmışız Görkem abi. Sen de geldin mi benimle? Tek mi gittim ben?
Geldim geldim.
Bir şey alıyorum şu an hisse senedi ama ne işe yaradığını anlamadım. Biraz altın aldım ama altın yüzde bir para veriyormuş. Oğlum elli milyona özel jet varmış ya. Ve şirket teklifi de gelmiyor ki kaç maçtır. Evet. Arkadaşlar biraz ilerleyip döneyim ben size. Üst lige çıktıktan sonra. Evet, telefonla konuşmamız Marco bir teklif de yaptı. Köprü altında buluşmak ister misin? Geri kalan ilerleyişi değiştirecek. Kabul edelim. Furkan bizim taşımız hakkında düşündün mü? Bakalım ne diyecek. Oo, biz bütün maçlarda şikeyi kabul ettik arkadaşlar. Görüyorum büyük başımızdan birçok göz var. Ve takım kazanması sağlamaz. Göçük bariz. Oha. Onlar hafif avantaj sağla. O biz o da küçük göz var. Kimse farkında olmayacak. Dedi. Ha, ona göre de mi alacaksın diyor zaten. Yarısı şimdi yarısı oyun sonrası. Çok iyi. Aga. Bildiğin güzel güzel şike yapalım diyorlar. Bakın gerçekten spam yollamışlar ya. Evet, iyi bilinen hakem Mustafa'sının altına senetine tırnak başına açıkladı ve bu şekilde psikolojisini büyük sayısı bizden bahsediyorlar yine. Bisikletimle parkta paylaşımı geldi. Orada adamın yanına gittik herhalde bisiklette. Amına koyayım. Evet, neredeyse kırk üç bin dolar almışız arkadaşlar ama şey olarak bakarsak da. Evet, videonun sonuna gelelim. Bu üst lige çıkma işi düşündüğümden daha zahmetli. Şu an yüz yirmi puanda falanız. beş yüze çıkmamız lazım. Aga hemen sarı kartını verelim. Aga bana itiraz etmenin şeyi yok ya. Evet, başka bir oyun tanıtımı isterseniz herhangi bir oyun arkadaşlar yazmanız yeterli yorumlara. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.